Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben coğrafya hocanız Regaip Karabacak. A Y T coğrafya dersimizin Beşeri Sistemler ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz üretim, dağıtım ve tüketim. Şimdi baktığımızda ekonomik faaliyetler üretim, tüketim ve dağıtım olarak üç kısımda inceleniyor. Üretim ne? Mal ve hizmetlerin kullanılabilir duruma getirilmesi faaliyetlerine biz üretim diyoruz. Üretim neyle olur? Sanayi ile olur, değil mi? Sanayi, inşaat, bunlar üretimdir arkadaşlar. Dağıtım ne? Dağıtım üretilen ürünün, mal ve hizmetler kullanılabilir duruma geldi ya, üretilen ürünün tüketiciye aktarılmasında dağıtım faaliyeti, dağıtım sektörü önemli. Mal ve hizmetlerin tüketiciye ulaştırılması faaliyetine biz dağıtım diyoruz. Peki tüketim ne? Mal ve hizmetler üretimden dağıtım yolu, yoluyla getirildi. Mal ve hizmetlerin tüketilmesi, kullanılması faaliyetlerine biz tüketim faaliyetleri diyoruz. Şimdi bu üretim, dağıtım ve tüketimi etkileyen unsurlar var. Doğal ve beşeri unsurlar. İlk önce doğal unsurları göreceğiz. Nelerdir bunlar? İklim, bitki örtüsü, yeryüzü şekilleri, toprak, ham madde ve enerji kaynakları ve su kaynakları. Bunları göreceğiz arkadaşlar. İlk önce iklimle başlıyoruz. Şimdi iklim üretimi, tüketimi ve dağıtımı nasıl etkiliyor? Bunu anlayacağız. Bununla ilgili nasıl sorular gelir peki? İşte aşağıdakilerden hangisi üretim, dağıtım ve tüketim etkileyen farklı bir doğal unsurdur? Ya da iklimi etkileyen doğal unsurlardan hangisi diğerlerinden farklıdır? Ya da bir tanesini beşeri unsur verir, dördünü doğal unsur verir. Bu şekilde sorular gelebilir. Şimdi iklim daha çok ilk önce üretim. Üretim neyle olur? Ham madde, değil mi? Ham maddenin işlenmesidir. Ham madde derken neler? Tarımsal ham maddeler var. Tarımsal ürünlerle oluşan ham madde, hayvancılık ürünleriyle oluşan ham madde, e, maden ve enerji kaynaklarıyla oluşan, özellikle madenlerle oluşan ham madde olur. Bunların işlenmesiyle ne oluyor? Mamul madde oluyor ve ortaya bir ürün çıkıyor. Buna biz üretim diyoruz. Üretimle beraber dağıtım ve tüketim fa-, ekonomik faaliyetleri var.
Şimdi tropikal iklimin görüldüğü sıcak ve yağışlı alanlarda ananas yetiştirilirken <clears throat> pardon, orta kuşakta sıcaklığın düşük olduğu ve yağışın az olduğu bölgelerde buğday tarımı yapılmaktadır. Şimdi neden her yerde aynı ürün yetiştirilmiyor? İklim koşulları her yerde aynı değil arkadaşlar. Ondan dolayı farklı iklim bölgelerinde farklı tarım ürünleri yetiştiriliyor. Bu da yine ticaretin ortaya çıkmasını etkiliyor ve üretimi etkiliyor. Senin bulunduğun coğrafyaya göre üretim yapıyorsun. Yani olmazsa, bulunduğun coğrafyada olmazsa ne yapıyorsun? İthal ediyorsun. Yine bu baktığımızda iklimin üretimi etkiliyor arkadaşlar. İkinci örneğe baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nde uçak motoru, pervane gibi parçaları imal eden tesisler ülkenin kuzeydoğusunda faaliyette bulunurken gövde imal eden ve birleştirme yapan tesisler ılıman iklim koşullarının etkili olduğu güneybatıda yer almaktadır. Yine bu da iklimin üretimi etkisi. Şimdi baktığımızda sanayi koşulları, e, iklim koşullarının uyumlu olduğu yerlerde e, daha yaygın bir şekilde var. Çünkü iklim koşullarının olumsuz olması, elverişsiz olması sanayi yani üretimi de ne yapıyor? Olumsuz etkiliyor. Yine baktığımızda peki iklim e, dağıtımı nasıl etkiliyor? Dağıtım deyince aklımıza ne gelecek? Ulaşım gelecek arkadaşlar. Bir üretilen ürünün tüketiciye aktarılmasında ulaşım faaliyetleriyle ne yaparsın? Aktarım gerçekleşir. Ulaşım hizmetlerinin aksaması yine iklim koşullarıyla aksayabilir. İklim koşullarının elverişsiz olduğu yerlerde ulaşım faaliyetleri aksaması ne oluyor? E sırasıyla e, dağıtımdaki aksama üretimin tüketiciye aksamasına da neden oluyor. Hem üretimde hem tüketimde hem dağıtımda birbiriyle etkileşim halinde olduğu için üçünü de etkiliyor. Gelelim bitki örtüsü. Bitki örtüsünü etkileyen iklim, orman ürünlerinin üretiminin yanı sıra hayvancılık ve arıcılık faaliyetlerinde etkilemekte. E, baktığımızda e, iklime bağlı olarak bitki, bitki örtüsünün elverişli olduğu ormanlık arazilerde üretimde kullanılmakta. Bundan dolayı etkili. Yine hayvancılık faaliyetlerinde nasıl etkili? İşte bitki örtüsüne göre mesela step bitki örtüsünde büyük, küçükbaş hayvancılık faaliyeti varken çayırlarda mesela büyükbaş hayvancılık faaliyeti var. Ya da iklim çeşit, bitki çeşitliliğinin fazla olduğu yerlerde arıcılık faaliyeti yapılıyor. Bu da etkilidir arkadaşlar üretime. Gelelim yeryüzü şekilleri. Yeryüzü şekillerinin dağlık ve engebeli olması hem üretimi hem dağıtımı hem tüketimi etkilemekte arkadaşlar. Şimdi dağlık ve engebeli yerlerde tarım alanlarını, sanayi kurulu, sanayi bölgelerinin kuruluş yerlerini etkilemekte. Çünkü dağlık ve engebeli bir yere e, tesis yapmak daha zor ve maliyetli.
Yine e, iklim koşullarından da bunu bahsetmiştik. Yine baktığımızda yeryüzü şekillerinin dağlık ve engebeli olduğu yerlerde ulaşım da olumsuz etkilediği için bu da e, dağıtımı etkilemekte. Mesela yer şekilleri daha sade olursa ulaşım faaliyeti daha uygun olur. Daha maliyeti az olur. Bu da şimdi şöyle bir şey var. Söyledik ki üretim ve dağıtım zedelenirse tüketim de zedeleniyor. Çünkü birbiriyle etkileşim halinde. Gelelim toprak. <clears throat> Toprağın verimli olduğu bölgelerde tarımsal faaliyetler de daha yoğun olarak olduğu için üretim de daha iyi olur. Ama toprağın verimsiz olduğu yerlerde tarımsal faaliyetler iyi olmadığı için üretim de iyi olmaz. Yine e, toprak bazı sanayi kollarına ham madde imkanı sağladığı için e, bundan dolayı üretime etkisi var. Gelelim ham madde ve enerji kaynakları. E, zaten üretimin olmazsa olması nedir? Ham maddeyi işlemek için enerji kaynağına ihtiyacı vardır. İşlenmesi için de ham madde ihtiyacı vardır. Bu da ham madde ve enerji kaynakları yoluyla sağlanır arkadaşlar. Yine enerji kaynakları dağıtım ulaşım faaliyetlerinde değil mi? Yakıt olarak kullanılmakta. Gelelim su kaynakları. Su kaynakları da tarımsal üretimde, sanayide kullanıldığı için üretimi etkili, etkiliyor. Yine ulaşım faaliyetlerinde, deniz yolu ulaşımında özellikle su kaynakları etkili. Ham maddenin işlenmesinde büyük oranda yine suya bağlı. Bazı e, su kaynaklarının kullanıldığı suya bağlı sanayiler var, çalışmalar var. Mesela kağıt demir fabrikaları, kağıt fabrikalarında, demir çelik fabrikalarında, termik ve nükleer santrallerinde su kaynaklarına kesinlikle yakın yerlere kurulması gerekiyor. Çünkü su temini olması gerekiyor. Ondan dolayı kağıt fabrikaları, demir çelik fabrikaları, mesela demir çelik fabrikaları neden suya, su kaynaklarına yakın yerlerde kuruluyor? Çünkü e, demirin soğutulması için suya ihtiyaç var. Yine termik ve nükleer santrallerde de su kaynaklarına yakın yerlerde kurulma şartı var. Bunu da bilelim. Üretim, dağıtım ve tüketimi etkileyen bu sefer beşeri unsurlara gelelim. Beşeri unsurlara baktığımızda üretimi, tarımsal faaliyetler üretimi etkiliyor dedik. Tarımsal faaliyetlerin iyi olması, yoğun olması, çeşitlilik göstermesi üretimi de olumlu etkiler. İkincisi sermaye. E şimdi bir tesisin açılması için bir para olması gerekiyor, kaynak olması gerekiyor. Ondan dolayı sermaye de önemli. İş gücü ve eğitimi. E sen tesis alma, açmışsın ama yetenekli, nitelikli insan, çalışan insanın yok. Eğitimli insanın yok. Mühendis adam akıllı almamışsın. E, bununla ilgili profesyonel insanlarla çalışmıyorsun. O zaman ne oluyor? Üretimi de etkiliyor.
Yine teknolojik gelişmeler. E, teknolojiyi sanayinin tesisine entegre edemezsen yine üretiminde ne olur? Ağır darbe alır. Sanayi zaten üretimin olmazsa olması ne dedik? Sanayi dedik. Gelelim dağıtıma. Dağıtım neydi? Ulaşım faaliyetleriydi hatırlarsanız. Dağıtım yapılması için modern pazarlama teknikleri, üretici ile tüketici arasındaki iletişimin sağlanması, yine teknolojik gelişmeler hem üretimde hem dağıtımda hem tüketimde etkili. İnsan kaynakları, bunları personelleri ayarlamada. Yine yerleşim özellikleri, yerleşim özelliklerinin işte dağlık ve engebeli olması, iklim koşullarının elverişsiz olması ya da yerleşim özellikleri bakımından şehre uzak olması, uç bir yerde olması, bunlar da etkili. İletişim, e zaten üretici ile tüketici arasındaki iletişimi dağıtım yoluyla sağlanır. Bundan dolayı önemli. Gelelim tüketim. Tüketimde beşeri unsur olarak baktığımızda etkili olan ihtiyaç. E sonuçta insanlar ihtiyaçları ne varsa ona göre alım alıyor. Adamın on tane ayakkabısı varsa on birinci almaya gerek yok değil mi? Niye eksik varsa onu alıyor. Bu da ihtiyaçlar tüketimi doğuruyor. İhtiyaca göre insanlar alışveriş yapıyor. Gelir düzeyi. Gelir düzeyine göre de e, baktığımızda üretilen ürünler gelir düzeyine göre bazıları daha fazla alınıyor, bazıları daha az alınıyor ya da pahalı ürünler ya da daha uygun ürünler alınıyor. Gelir düzeyine göre insanlar alışveriş yapıyor. Teknolojik gelişmeler, teknolojik gelişmeler de yine tüketimi etkiliyor. Mesela geçmişte bir telefon beş sene, altı sene hatta on yirmi sene kullanırken şu anki üretilen telefonlar daha tüketimi e, hızlandırmak amacıyla ne oluyor? Kullanım şeyi normalde teknolojinin gelişmesiyle daha sağlıklı, daha day- şey daha dayanıklı olması, sağlam olması gerekirken ama e, baktığımızda e, kullanım açısından süre olarak ve teknolojinin sürekli ilerleme göstermesi, farklı özelliklerin ortaya çıkması ne yapıyor? İnsanların daha üst modeli almaya itiyor. Yine reklam ve moda, özellikle pandemiden sonraki süreçte e, bu e, tüketimlerde farklı ilişkiler olmuştur. Ne gibi? Mesela baktığımızda önceden herkes alışveriş yaparken, mağazaya giderken, işte bir yemek yerken, lokantaya giderken şu an herkes artık e, eve söylüyor ya da evden ya da oturduğu yerden alışverişini yapabiliyor. Bu da e, teknolojik gelişmeler ve zaman ya da reklam, bunlar da etkili oluyor. Moda, e, modaya göre insanlar ne yapıyor? E, hem kıyafet olarak olsun hem elektronik araç gereçlerde modaya göre uyuyor. Ya da örneğin mesela atıyorum e, yatak odası bile insanlar artık sosyal medyayla bakarak hangisi daha e, şeyse, konuşuluyorsa, modaysa onun tüketimi daha fazla oluyor. Beşeri unsurlar bu şekilde etkili arkadaşlar. Şimdi üretim, tüketim ve dağıtım birbirini etkiliyor demiştik. Üretimdeki yaşanan bir olumsuz durum hem dağıtımı hem tüketimi de etkilemekte arkadaşlar. Şimdi örnekler var. Üretimin tüketimi etkilemesi. Türkiye'de iki bin on dört yılı ilkbaharında meydana gelen don olaylarını örnek verebiliriz. Bu dönemde gerçekleşen don olayı Karadeniz'de fındık, Malatya'da kayısı üretimine büyük zarar vermiştir. E şimdi üretim olmazsa ne olacak? Dağıtım da az olacak ya da olmayacak. E dağıtım ve üretim olmazsa tüketiciye ulaşmayacak. Bu sefer de ne olacak? O ürünlerin fiyatları aşırı derecede artacak ya da daha az kullanıma, e, tüketime sunulacak. Bu da ne yaptı? Üretim tüketimi etkiledi. Üretim ne kadar fazla olursa ona göre tüketim gerçekleşir. Dağıtımın tüketimine etkilemesine örnek baktığımızda Türkiye'de üretilmemesine rağmen kahve, mango ve ananas gibi tropikal ürünlerin Türkiye'de tüketilmesi nasıl tüketiliyor? E şimdi dağıtım sektörü geliştiği için artık dünyanın bir ucundaki ülkeden diğer ucundaki ülkeye rahatlıkla bir ürün getirebiliyorsun maliyetine göre. Bu da ne yapıyor? Dağıtım tüketimi etkiliyor. Tüketimin üretimi etkilemesi. Baktığımızda kuş gribini veririz tipik örnek. Kuş gribine bağlı olarak ne oluyor? İnsanlar bu kuş gribinden korktuğu için tavuk tüketimi ne oldu? Azaldı. E, tavuk tüketiminin azalmasına bağlı olarak da bununla ilgili üretimler daha durduruldu. Birbiriyle etkileşim halinde bu şekilde oluyor. Yine üretim, dağıtım ve tüketimin yeni sektörleri ortaya çıkarması, donanımlı gemiler, teknolojik gelişmeler etkili olmuştur. Teknolojik gelişmelerle artık ne oluyor? Bir ürün başka bir ürüne, bir ülkeden başka bir ülkeye rahatlıkla gidebiliyor arkadaşlar. Bu da hem ulaşım faaliyetlerinin gelişmesi, hem teknolojik gelişmeler, ticaretin de daha iyi olmasına, küresel ticaretin artmasına hem de üretilen ürünün tüketiciye rahatlıkla aktarılmasına neden oluyor. Evet, üretim, tüketim ve dağıtımla ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Bir tane bununla ilgili soru çözelim. Buna göre aşağıdaki tesislerden hangilerinin kuruluş yeri seçiminde su kaynaklarına yakınlığın diğerlerine göre önemi daha azdır? Hatırlarsanız demiştik. Ne demiştik? Kağıt fabrikasında su temini önemliydi. Daha sonra demir çelik fabrikalarında yine demiri soğutmak amaçlı kullanılıyordu. Termik ve nükleer santrallerde yine su kaynaklarına yakınlık önemliydi. Ama şeker fabrikasında herhangi bir suya yakınlık önemli değil. Bundan dolayı cevap B seçeneği olacak. Evet, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını lütfen çözmeyi unutmayın arkadaşlar. Başarılar dilerim.